Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sözümüzü tuttuk ve piknik vlogumuzu çekiyoruz.
Evet.
İlk olarak lafı çok uzatmadan abur cuburlarımıza bakalım.
Evet.
Evet. Ben de bakın şöyle tatlımız da var.
Ara bunun Grax'ın yenisi çıkmış.
Evet arkadaşlar.
Böyle bir acı.
Arabesk acısı diyor.
Konusu biraz garip.
Kokusu garip yani anlatamayacağımız gibi.
Tatacağız.
Bir tadalım.
Evet, tatacağız.
on üzerinden puanlayacağız bir de hepsini. Allah Allah.
Eğer arkadaşlar siz izlemezsiniz diye be- ve beklemeyin diye biz erkenden hazırladık.
Evet bu arada. Siz şu anda görmüyorsunuz ama burada bazı şeyler var. Tadına bakacağız hepsine. Az önce gökkuşağı jelibonu yaptım, denedik. Ona ben onda dokuz verdim. Ayaz onda on çünkü çok güzeldi. Kola almadık bilekten. Ben asitli şeylere karşıyım, sevmiyorum. Ayaz maşallah aşık. on üzerinden kaç?
on üzerinden beş.
Bana göre al. Yok, beş buçuk. beş buçuk. Şimdi şunu deniyoruz arkadaşlar.
Deneyelim.
Böyle. Sizi hiç unutur muyuz? Alın siz de yiyin.
Ananın. Alın alın. Biz deneyelim.
Şöyle. Canınız çekmiştir. Şundan da vereyim. Afiyet olsun. Tadı güzel miydi bari? Kaç? on üzerinden.
Güzel. on üzerinden on.
on.
Evet, on üzerinden on.
altı. Ne? on üzerinden altı.
Güzel.
Sen beğendin. Ben çok beğenmedim.
Tamam. Şimdi tatlıya geçeceğiz.
Evet. Tatlıya geçiyoruz. Ve arkadaşlar tatlıyı göstereyim. Arkadaşlar tatlı şu şekilde. Şöyle. Tatlının ismini dahi bilmiyoruz. İsmini bile bilmiyoruz. Yani ismini bilmediğimiz tatlı yiyoruz ama tadı kesin çok güzel. Zaten siz de gördünüz. Şimdi ilk baştan tadına bak.
Tamam. Çok güzel.
Onun üzerine. Çok güzel. Ben de tadına bakacağım.
Arkadaşlar lütfen siz de yiyin.
Bir de sıcakta bekle bekle çatal da şey yap olmuş.
Siz de yiyin. Şöyle ye ye ye. Çok güzel, çok güzel.
Afiyet olsun arkadaşlar size de. Arkadaşlar bir gün şöyle yapalım. Bursa'dakiler bize yakın olanlar, adresini tabii ki de vermeyeceğim. Önceki videomu çocuklara özel yaptım, büyükler izlemesin diye.
Yemeyeceğim mi?
Belki adresimizi bulurlar.
Evet.
Bursa'da yaşayanlara yorumlara yazsınlar. Tabii önceki videomda yorumlara yazın oyunları, oyun fikrini falan dedim. Yorumlar kapalıydı çocuklara özel olduğu için. Şimdi çocuklara özel yapmayacağım ki yorumlar açık olsun. Yani belki yine kapanır, bilmiyorum. O yüzden yorumlara yazın nerede yaşadığınızı. Bursa'daysak biz size özel.
Birisi demiş ki sana ne kendin bul.
Evet.
Sonra yine yorum yazmış. Özür dilerim, çok özür dilerim. Ee, özür dilerim.
Evet.
Yediğimde her adamın her yorumuna özür dilerim yazmış.
<laughs> Her yerde özür dilerim yazdı adam. Yani ta-, affettim, hala yazıyor. Şu anda bizi izliyorsan seni affettim bu arada. Yani çok fazla özür dilerim. Sana kötü davrandım falan dedin. Yani siz de inşallah böyle insanlar değilsinizdir. Ama sonradan hatasının farkına vardığı için mutlu oldum. Ve Bursa'da yaşayanlar bize söylesin, biz size özelden, yani bir yerden size yanıt olarak, yanıt şeklinde, zaten yanıt size özel.
Özelden.
Yanıt olarak size vereceğiz. Bursa'da yaşayanlar yazsın. Yani İstan-, şey, İstanbul'da yaşıyorsanız da yazın, fark etmez. Siz bizi bulun ya da biz sizi bulalım, fark etmez. Buluşup piknik yapacağız. Ya da istediğiniz bir şey, değil mi? Şimdi arkadaşlar alın siz de yiyin. Afiyet olsun.
Sayısı erimiş güneşe kalanlı.
Hı hı.
Güzel mi?
Evet, on üzerinden on. Arkadaşlar benimki de güneşe dura dura erimiş.
Ben de de on üzerinden on.
Buraya ben geçecektim Ayaz'ın olduğu yere. Ve dedi ki bana ne, ben buraya geçtim, sen geçmeyeceksin. Ben buradan aşağı düşeceğim, ne yapacağım? Bu arada nasıl oturuyor?
Ben düşersem.
Sana bir şey olmaz. Sen dağdan düşersen yine sen sapasağlam. <laughs> Ben de öyleyim ama olsun. Gerçekten arkadaşlar tatlının tadı çok güzel. Bu arada pasta.
Keşke siz de yiyebilseydiniz ya.
Evet ya, keşke yanımızda olabilsiniz. Bu arada pastaneden değil tatlı, ablam yaptı. Çok güzel yapar. Buradan ellerine sağlık abla. Abla.
Böyle.
Arkadaşlar Yusuf'u hatırlayanlar neden? Şimdi belki Yusuf'u soruyorlardır. Yusuf babaannesine gitti. Her gün çocuk bir yerlere gidiyor.
Aga ben.
Denize gidiyor, babaannesine gidiyor.
Hayır, ben böyle.
Eli gidebilir uzatıyor.
Ellere sağlık abla. <laughs>
Arkadaşlar sizce ismimi değiştireyim mi?
Normalde normalde ne diyecektim biliyor musun? Ellerine sağlık abla diyecektim böyle. Ha. Ve yetişemediğim için ellerine sağlık abla.
Arkadaşlar sizce, sizce ismimi ne yapayım? İmparator Ömer diye düşündüm. Öyle yazdım o yüzden.
Baba Ömer.
Baba Ömer ne lan?
Baba Ömer. Ömer baba.
Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. İnşallah yorumlar kapalı olmaz. Yorumlara yazın. Bir de uzun video olduğu için Perşembe günü izleyeceksiniz bu videoyu. Yorumlara yazın. İsmim ne yapayım? En çok istenen şeyi, yorumu, ismi yapacağım. Koyacağım ismimi. Çünkü İmparator Ömer'i çok zamandır kullandığım için başka şeyler yapmak istiyorum.
Ne yapacaksın?
Ee, arkadaşlar ne isterse onu yapacağım. En çok isteneni yapacağım. Yusuf evde.
Arkadaşlar Yusuf evdeymiş.
Arkadaşlar Yusuf daha gitmemiş. Annesi burada. Babasıyla gitmiştir.
Ya gitmediyse?
Ama zaten seslenirdi, neden ben siz yapıyorsunuz diye. Olabilir.
Bilmiyorum ki.
Bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahakine dondurma vlog gelecek.
Baba. <laughs> Dondurma vlog diye bir şey. Arkadaşlar dün.
Bir dahakine sizin için Minecraft dondurması deneyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar ama çok çok kişi tadına bakmıştır ki onun.
Evet.
Arkadaşlar dün iki videomda hatırlıyor musunuz? Küçücük yani sır bile değil, Ayaz'la video çekiyor demiştim. Ondan sonra arkadaşlar ben videoyu durdurduğumda kamera arkasında beni çok zorladı, <laughs> yemin ettirdi. Bu da şahit.
Hı? Ne dedi?
Dünkü kamera arkasında hani ben demiştim ya arkadaşlar size bir sır vereceğim.
Ha.
Ayaz'la video çekiyor falan on üç dakikalıkta.
Evet.
Onda demiştim ya kamera arkasında bana neler yaptı arkadaşlar. Hastanelik oluyordum. Şaka.
Abart.
Şaka. <laughs> Hiç değmedi bile ama sinir oldum sana o gün.
Ne dedim peki o gün?
Yani aga bak ne söyledin, doğruyu söyle dedin. Sonra Allah Allah annene babanın hakkını.
Hayır, sen ne dedin?
<laughs> Ne? Her şey dedim işte. Arkadaşlar size bir sır vereceğim. Adam akıllı bir sır değil. Şu, şu saçma bir sır ama olsun. Ayaz'la video çekiyor dedim.
Allah'ım bunu biliyor muydunuz? Adam öyle bir sır söylemiş ki yer yarıl sanki dipte sır aldı böyle baktı tövbe.
Çok büyük. Arkadaşlar video fikri söyleyin ha. Ve dün şapkam kaymış, izleyenler bilir.
Hı?
Dün şapkam kaymış, söylememişler.
Şapkam kaymıştı.
Dünkü video kaç kişi izlemiş?
Daha on üç saat, en son baktığımda on üç saat önceydi. Bir, bir beğeni vardı, o da benden. Bir görüntüleme ne, mi, ne vardı? Yani hiç izlenmemiş.
Bir görüntüleme.
He, hiç izlenmemiş.
Yani sen izledin.
Hmm. Ben iki üç kere izledim o videoyu.
Bunu da hiç kimse izlemez ki.
Evet. iki üç kere izledim videoyu.
Ee,
Bizimkini. O kadar güzeldi ki izle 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 izle. Hele en saçması arkadaşlar, şu anda sağ elimle yiyorum. Zaten sağlı ırkım. Ayaz da sağlı.
ay yukarıdakiler geliyor, yukarıdakiler geliyor. Arkadaşlar dur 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 dur.
Arkadaşlar kamerayı durdurmam gerekiyor.
Dur, örtüyü kal.
Acilen durdurmam gerekiyor, bir saniye. Evet arkadaşlar, döndük şimdi.
Evet.
Lafım yarıda kalmıştı. Sağ elle yiyoruz Ayaz'da ben de. Ama kameradan sol elle gibi. O önceki videomu izledim. Suyu sanki sağ elimle açıyorum. Ay yok. Aynen sol elimle açıyorum. Sol elimle içiyormuşum gibi gözüküyor ama aslında fark, kamera ters gönderiyor herkes de. Sağ elimle açıp sağ elimle içiyorum. Zaten sol elimle açmıyorum.
Sağ.
Ayaz da sağ eliyle içiyor. Orada zaten biraz saçma olmuştu. En sinir olduğum ve en salakça düşündüğüm yer şey demiştim. Ben burada küçükler varsa selam. En saçma şey buydu. Orada var ya, o kadar utandım ki tek başıma izlememe rağmen. Onu izleyenler şimdi Allah bilir arkamdan ne diye düşünür.
Hiç kimse izlememiştir ki.
Hmm. Kimse izlemiyor zaten.
Bunu bile hiç kimse izlememiştir.
Aga daha çekiyoruz. Nasıl bir...
Aa.
<laughs> Kimse nasıl izlemişsin daha?
Atsak, atsak.
Bakın arkadaşlar şu an onuncu dakikadayız. <gasps> Bizde kaç dakika var? Arkadaşlar bu arada kilimin üstünde oturuyoruz. Ha.
Ne?
Yok bir şey.
Ne oldu? Hiçbir şey yok. Ne?
Oğlum güneş. Arkadaşlar bakın, video kaydını başlatmadan önce buralar gölgeydi. Şimdi bakar mısınız? Benim olduğum yer full güneş. Ayaz da gölgeye geçmek için böyle duruyor. Şöyle duruyor Ayaz. Güneşe geçmemek için.
Biraz şuraya gelebilirsin istiyorsan. Ver beni kapatırsın. <laughs>
Yok öpüşeceğiz Ayaz. <laughs> Allah'ım ya, mal mıdır nedir? İçine mi gireyim? İçine nasıl gireceğim ben? E iş güç nasıl?
Öyle.
Çocuklar nasıl? Kaç yaşında çocuklar? Kaç çocuk var? Kız erkek.
Abi de evlenmedim ben.
Benim iki kız iki erkek var arkadaşlar. İki kız iki erkek.
Yengenin adı ne? Tövbe tövbe ya. Benim bu arada manitam var.
Evet arkadaşlar, bunun Nehir diye manitası var.
<laughs>